Gelmeyin 5 maddesini size maddeler halinde söyleyeceğim. Eğer Türkiye'de ebeyseniz ve lisans mezunuysanız öncelikle İngiltere'deki Nursing Midwifery Council dediğimiz Hemşirelik ve Ebelik Birliği'ne başvuruda bulunuyorsunuz. Eğer lisans mezunuysanız sizin başvurunuz İngiltere hükümeti ve Hemşirelik ve Ebelik Birliği tarafından kabul ediliyor. Bu işlemi başlattıktan sonra en önemli kriterya sizler için İngilizce kriteryası. Yani İngilizce sınavını IELTS dediğimiz International İngilizce sınavı var. Onu geçmeniz gerekiyor ve o sınavdan da ortalamanızın 7 olması gerekiyor. Eğer İngilizceniz advanced düzeydeyse ve IELTS dediğimiz sınavdan 7 almışsanız ya da Occupation İngilizce dediğimiz, yani mesleki İngilizce dediğimiz sınavdan eğer geçmişseniz bundan sonraki aşama mesleki sınav. Bu mesleki sınav bir kompütür sınavı, yani bilgisayar üzerinden yapılan, Türkiye'de İstanbul'da girebileceğiniz bir sınav. Burada tamamen size sorulan mesleki bilgileriniz, yani bilgisayar üzerinden. Ve bu sınavı geçtikten sonra İngiltere'ye hazırsınız demek, gelmeye hazırsınız demektir. Yani şu ana kadar ne yaptınız? Hemşirelik ve Ebeler Birliği'ne İngiltere'deki başvuruda bulundunuz. İngilizce sınavını geçtiniz. IELTS ya da OET dediğimiz sınav. Bunların bütün detaylarını benim Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Yani yazılı olarak da var, video olarak da var. Oradan da öğrenebilirsiniz bunu. Sonra CBT dediğimiz mesleki bilgisayar sınavına İstanbul'da girdiniz. Ve bu durumda İngiltere'ye gelmeye hazırsınız demektir. Bu koşulları Türkiye'de sağladıktan sonra iş bakmaya başlıyorsunuz. Yani İngiltere'deki bir NHS hastanesine ya da özel bir hastaneden ya da ne denir nursing home dediğimiz huzur evlerinden iş bakıyorsunuz. İş bulduğunuz zaman hastane size sponsorship dediğimiz, size benim hastanemde çalışacaktır diye belge gönderiyor. Ve bu belgenin üzerine siz İngiltere'ye çalışmak üzere geliyorsunuz. Aynı zamanda bir tane daha sınav var buraya geldiğinizde. O sınavın adına da biz OSCE sınavı diyoruz. Yani mesleki yeterlik beceri sınavı. Bu sınavı sadece İngiltere'de verebilirsiniz. Yani onun için zaten İngiltere'ye gelmeniz gerekiyor. Ama birçok hastane hem size bu sınavı gel diyor, benimle çalış diyor. Bu sınava sizi hazırlıyor. Geçtikten sonra da o hastanede çalışıyorsunuz. O sınav genellikle 6 haftalık bir hazırlık gerektiriyor. Ve onu geçtikten sonra PIN numarasını alıyorsunuz. Yani kayıtlı hemşire oluyorsunuz.